Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi beş Aralık Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar, Adana'da bizleri yedi koşul bir program bekliyor. İzmir videosu da yayındadır bu arada. Orada da dokuz koşul bir program mevcut. Ee, bizim safkanlarımız da orada start alacaklar. Ee, Maiden'da koşacak olan isimler var safkanlarımız. Ee, onlardan da ilgili bilgilendirmeleri de yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. yedi koşul bir program dediğimiz gibi Adana'da var. İzmir'de de dokuz koşu var. İzleyebilirsiniz. Videosu hazırdır. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katıl üyesi olmayı unutmayın diyelim. Ee, dileyenler teşekkürler butonundan da videonun altında bize destek olabilir. Ama hiçbiri olmuyorsa da zaten sadece abone olsanız bizim için yeterlidir diyorum. Bu hatırlatmaları yaptığımıza göre başlayabiliriz arkadaşlar tahminlere. Adana'da ilk koşu yedili plase ilk ayağı olacak. altı buçukta koşulacak. Altılı ganyan ise ikinci koşuyla birlikte saat yedide start veriliyor arkadaşlar. Şart beş, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre kum pist yarışı arkadaşlar ilk koşuda. Gerçekten e, çok ama çok güzel bir yarış olacağı kanaatindeyim. E, yani belki dört numara birazcık geri kalabilir bu grubun içerisinde ama diğer kalan dört safkanın özellikle mücadele içerisinde çok çok ciddi manada e, bulunacağını düşünüyorum. yedi plase açısından bizim için zorlayıcı bir yarış olabilir bu yarış. Ben tercihimi burada kimden yana kullanacağımı şöyle belirtmek istiyorum. iki numara Anıl amca diyeceğim. iki yarış koşup ikisini de kazanmış bir safkan. otuz altı gün arası var. İngiliz atı olduğu için, iki yaşında olduğu için bu otuz altı gün aranın tamamen atı korumaya yönelik olduğu kanaatindeyim. Burada ciddi manada iki numara Anıl amcanın en avantajlı isim olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden ilk ikiye girme ihtimali en yüksek safkandır. Birinci üçlü ganyan gibi küçük bir oyunda da yine iki numara Anıl amcanın tek atılabileceği kanaatindeyim. Tabii ki diğer safkanlar, özellikle Sarptay burada çok ciddi bir rakiptir. E, Sarptay iyi koşacaktır yine. Ghost Cat ve Kumtepe'nin performansını merak ediyorum bu koşuda. E, çünkü onlar için de önemli bir sınav olacak bu yarış. Hardy ise dört numaralı safkan ise birazcık daha bu grubun arkasında kalan bir isim diyebiliriz genel itibariyle. O da belki burada sürpriz bir dördüncülük, üçüncülük çıkarabilir. Bakalım, izleyeceğiz, göreceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi iki numara Anıl amcayı burada birinci üçlü ganyanda ve yedili plasede tek atabilirsiniz. Sıralı ikili için iki arkası bir şeklinde bir önerim var ama tam tersi de olabilir e, bu koşuda. O yüzden e, ben özellikle yedili plaseye yoğunlaştım diyelim bu oyun için. Geçelim ikinci koşuya. Altılı ganyan ilk ayağı arkadaşlar. Maiden dişi üç yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum piste çıkıyorlar. sekiz safkan start alıyor arkadaşlar. Bu koşuda start alacak isimler içerisinde e, ciddi manada bizim e, öncelik vereceğimiz bir safkan bulunmakta. on dokuz gün evvel elde ettiği dördüncülükle birlikte Müslüm Çelik'le Bozkır'ın gücü iki numara diyeceğiz arkadaşlar. Ben bu safkanı burada tek olarak görüyorum. Fakat isteyen arkadaşlarımız varsa Vedat Abiş'te altı numara Kuzey Sena ve bir numara Aşk Bir Rüya isimli safkanları da değerlendirmeye alabilirler. Dediğim gibi iki numarayı ben tek görüyorum. İsteyenler altı ve biri değerlendirmeye alabilirler. Burada iki numara tek olarak atılabilir arkadaşlar.
Üçüncü koşuya gelelim. on dört handikap dört yaşlı Arap atları bin dört yüz metre kum pist yarışı. Müslüm Şerik'le birlikte Necdet dört numaralı Safkan burada yine iyi bir performans beklediğim isimdir. Tek dezavantajı Safkan'ın bu mesafedeki derece olarak pek de iyi bir derece yapamamış olması geçmişten. Fakat yine de Necdet'i yazıyoruz burada dört numarayı. Bu safkanın hemen peşi sıra Hışman Çizik'le birlikte düşük bir kiloda Gözüm Turbo altı numarayı söyleyeceğim arkadaşlar. on dört gün evvel beşinci olan, daha evvelki yarışlarında yine bir üçüncülük bir beşinciliği bulunan safkan altı numara Gözüm Turbo'da yine önerilerimiz arasındadır. Daha sonra arkadaşlar iki tane burada hızlı derece yapan safkan bir numara Ruşen Ali ve üç numara Erciş Güzel'ini söyleyeceğim. Bu iki safkanda bir otuz yedilerde derece yaptığı için açıkçası e, kesinlikle burada bu isimleri de yine değerlendirmeye almamız gerekiyor. dört numara, altı numara, bir ve üç numara arkadaşlar. Bence dört atı da yazın. Burayı hiç riske etmeyin diyorum. dört atı da yazarak rahat bir şekilde geçmeyi deneyebilirsiniz. Dördüncü koşuya gelelim. Şart dört dişi bir yarış. dört yaşlı Arap atları bin dokuz yüz metre kum pistte çıkacaklar arkadaşlar. Burada start alacak altı adet safkan bulunmakta. Şimdi arkadaşlar bu altı safkan içerisinde e, bizim oyun yapmamız kolay olacak. Ama size birkaç oyun seçeneğinden bahsedeceğim. Öncelikle bu koşuda tek geçmek istiyorsanız eğer e, son dönemde gerçekten iyi bir formda gelen bir safkan var. Air Girl iki numara. E, son altı yarış altısında da tabela, ikisi galibiyet ikisi ikincilik olmak üzere, bir de daha önceden de bir üçün, ikinciliği var Safkan'ın. E, son dört yarışta bir iki, e, ya ikinci olmuş ya birinci olmuş. beş günlük bir arayla geliyor olması tek dezavantajı Safkan'ın. iki numara isteyenlere tek veriyoruz. Gördüğünüz üzere altılı ganyan'da şu anda iki tane teke kadar çıkabiliyoruz. iki tane tek olabiliyor. Bir tane zaten önermiştik. Ha burayı tek geçmek istemeyen varsa diye söylüyorum. üç numara Derin Nefes. Ee, en iyi derecesi iki yirmi bir olabilir ama çok daha iyisini yapabilecek bir safkan bu. Hışman Çizik'le start alıyor. yirmi altı günlük arayla geliyor. Bu grupta bence en şanslı isim şu anda verdiği ara itibariyle ve son dönemdeki iyi performansı itibariyle. Yani anlayacağınız üzere iki ve üç numarayı ikisini birden yazabilirsiniz ya da iki numarayı tek atabilirsiniz arkadaşlar diyorum bu koşu için. Diğer safkanlarla ilgili şöyle bir şey söyleyeyim. Bir numara Aslı Nuray son yarışı kötü geldi ve e, genelde yarış performansına baktığımızda bir ileri bir geri giden bir safkan. Böyle bir yarışta şans bulabilecektir tabii ki kendisine ama özellikle derin nefes uzun bir arayla geliyor. Yani iyi bir manada uzun bir ara diyelim, yirmi altı gün ara. Hani öyle e, şey demek istemedim yani işte yüz gün falan değil yani. yirmi altı gün arayla e, dinlenmiş vaziyette geliyor. Air Girl ise çok formda geliyor son dönemde. Sadece beş gün arası olması kötü bir durum. Ya iki tane formda at varken burada iyi durumda at varken bir numara Aslı Nuray'a şans gelir mi bilemiyorum açıkçası. Onun için de onu kanaatini size bırakıyorum. İsteyene iki tek, isteyene üç ilave e, diyorum bu koşu için. Bir numara Aslı Nuray'ı ya iki tane at yazdım, üçüncüyü de yazayım diyen varsa belki yazar. Ama altı tane at koşuyorken iki tane atla geçebiliriz veya bir tanesini tek atacağız diyorum bu koşu için.
Biraz teferruatlı oldu anlatmamız ama bunu net bir şekilde izah etmemiz gerekiyordu. O yüzden öyle anlattım ki e, siz nasıl bir oyun yapmak istiyorsanız öyle değerlendirirsiniz. Beşinci koşuya gelelim. altı safkan start alıyor. Şart dört üç çıkar İngilizler bin üç yüz metre kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda start alacak e, altı adet safkan var ve bu altı safkanın içerisinde bizim e, normalde en çok form olarak beğendiğimiz safkan iki numara King Falcon'dur. Fakat King Falcon'un doksan dokuz günlük çok uzun bir arası var. Nizamettin Demir'le aprantisiyle start alacak olan safkan bu doksan dokuz günlük aradan ne kadar etkilenebilir? E, onu e, burada yorumlamak lazım. Ona göre bir karar vermek lazım. Ben de bu sebepten ötürü King Falcon'u bir adım geriye atıyorum arkadaşlar. Bunun yerine önceliği üç numara Red Ninja ve dört numara Crime Machine'i vereceğim. Niye diyecekseniz bu iki safkan da formda geliyor. Son dönemde tabelaları var. Crime Machine sekiz gün evvel üçüncü olmuş. Red Ninja e, baktığınızda dört yarıştır tabela yapıyor. on iki gün evvel üçüncü olmuş. Haliyle burada önceliği bu safkanlara vermem çok da doğaldır. üç dört yazıyoruz. İsteyenlere iki numarayı ilave olarak bırakıyorum arkadaşlar bu koşu için. Fakat iki numara e, King Falcon'un olası bir yüzde yüz hazır olma ihtimalinde zaten bu grubu çok net geçeceği aşikar. Ama e, hali hazırda o kadar da hazır olmayabilir safkan. yüzde yüz olmadığı takdirde yüzde yetmiş bile olsa burada Red Ninja ve Crime Machine bu safkanlığı geçebilirler. O yüzden üç dört öncelikli, daha sonra iki numara şeklinde bir oyun vermek istedik sizlere. Altıncı koşuya gelelim. Maiden dişi üç yaşlı Arap atları bin dört yüz kum pist yarışı. sekiz safkan start alıyor arkadaşlar. İçinde ekürü de var. Ya ben ekürlerden bir şey beklemiyorum bu yarış için, onu söyleyerek başlamış olayım. Böyle bir eleme metoduyla gitsek hani. Bir numaranın da burada performans olarak biraz geri kalacağını düşünüyorum. Kalan isimlerde baktığımızda iki, üç, dört, beş, altı bu safkanların arkadaşlar hepsinin yazıları vardır. O yüzden geniş kupon için iki, üç, dört, beş, altı hepsini yazabilirsiniz bunların. Yani beş tane safkan olur. iki, üç, dört, beş, altı arkadaşlar. Bu safkanları yazabilirsiniz geniş kupon istiyorsanız. Ama benim burada size yapmak istediğim küçük bir kupon vermek olacağı için size bu kuponu daha küçülterek sunmak istiyorum. Şimdi burada baktığımızda bir kırklarda derece yapmış olan safkanlar bulunmakta. Bu isimler Gup Sezen, Gökçe Hanım ve e, Çatak Güzeli. Bu yüzden iki, e, beş ve altı bir adım daha önceliklidir. Daha sonra dört numara gelmektedir. Ondan sonra üç numara gelir. Çünkü onun uzun bir arası var. Şeklinde bu koşuyu yorumlayabiliriz arkadaşlar. Önceliği vereceğiniz isimler iki numaradır, beş numaradır arkadaşlar ve altı numaradır bu koşuda. Bu üç safkan öncelikli olmakla beraber daha sonra dört ve üç numarada değerlendirmeye alınabilir şeklinde yorumluyoruz bu yarışı. Gelelim yedinci ve sonuncu koşu yirmi iki handikap dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar bu koşuda start alacak. Ee, baktığımızda on dört safkan bulunuyor. Günün en kalabalık koşusu galiba, yanlış hatırlamıyorsam şu anda. Ee, burada da Formda gelen isimler var arkadaşlar. Onları yazmamız bizim için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bir kere Gökçe Bayır, Kurtele Küresi safkanı yirmi bir gün evvel dördüncü olan altı yarışlık tabelası bulunan bir safkan. Burada daha iyi performans bekliyorum. Yine yirmi bir gün evvel üçüncü olan bir isim Öz Oyuncu yedi numaradan iyi performans bekliyorum. Mehmet Salih Çelik'in bineceği burada safkan Derin Mavi on bir numara düşük kiloda ve Hışman Çizik'le birlikte Sapadere on üç numara yine düşük bir kiloda. yirmi iki gün evvel o da dördüncü olmuştu. Bu safkanlara ben şans veriyorum. on dört at var. Ben dört atla geçmeyi tercih ediyorum. İsteyenler burada bir sürü at var yazılabilecek. Başka atlara yönelebilirsiniz. Özellikle Caymaz'ın oğlu Müslüm Çelik'le birlikte burada iyi bir performans sergileyebilir. Son yarışı kötü olabilir son dönemde biraz ama e, bu yarış toparlanma yarışı olabilir arkadaşlar safkan için. Kalabalık bir grupta burada fırsatı bulabilir. Bir de e, bu mesafe bu mesafede arkadaşlar çok etkili isim var. E, zaten Derin Mavi'yi önerdik ama bir diğer isim burada belirtmem lazım. Beyaz Adam. elli yedi gün arası var. Bu yüzden önermiyorum. Yoksa önerecektim bu safkanı, onu söyleyeyim. E, bu mesafedeki iki on üç otuz derecesi olması itibariyle çok etkili bir safkan ama elli yedi gün ara olduğu için çok da fazla burada e, ön plana çıkabileceğini zannetmiyorum bu grupta. Bunu belirtmek istedim sizlere. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bir videomuz yayındadır. E, dileyen arkadaşlar İzmir tahminlerini de izleyebilirler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz katılıyorsa olmayı veya teşekkürler butonundan bize destek olmayı unutmayın diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.